Evet arkadaşlar, yeni bir videoda yine sizlerle beraberiz. Samsung Tab üç marka e, tabletimizin ekranın kırılması sonucu ekran e, bu gibi tabletlerde aynı zamanda dokunmatik yerine geçer. E, nasıl değişimi yaptığını şimdi sizlerle beraber paylaşacağım. E, püf nokta olaraktan şurada gördüğünüz şekilde ekran kırılırken e, ekranın ve L C D ekranın birbirine bağlantısının olduğu flexi kablolarını göreceksiniz. Burası benimkinde kırıldığı için altında görebiliyoruz. E, sizde kırılmayabilir. Bu esnada e, kenardan kaldırma yaparken bu kabloya dikkat ederekten arka taraftan soket yerine zarar vermeden sökmeye gayret ediniz. Şimdi elinizde sıcak hava tabancalarıyla varsa veyahut da güzel e, sıcak hava verebilecek bir saç kurutma makinesi de bizim işimizi görebilir. Isıtma yoluyla ekranı gevşeteceğiz. Yeterli. Ben daha önceden biraz daha ısıttım. Videoda kısa sürmesi için. E, bu gibi aparatlarla buna benzer veyahut da ince uçlu tornavidalarımız varsa bunlar bizim için yardımcı olacaktır. Ekranın kenarından yardım ederekten içeriye girdikten sonra e, kaydırma yöntemiyle ekranı buradan alıyoruz. Zorladığımız zaman zaten kapak olduğu için evet, gördüğünüz gibi buradaki bağlantı yeri yine mevcut. Ee, yine ekrana zarar vermeden hemen şuradan biraz çıtpatlı şeyleri var. Oradan kaldırma yoluyla evet ekranımız aldık. Zaten gördüğünüz gibi ekran kendiliğinden ayrıldı. Anakartın üzerindeki soket yeri burası. Bu buradan çıkmış pozisyonda. Şu an bu esnada e, buradaki tuşu almayı unutmuyoruz. Bu tuş bizim işimize yarayacaktır. Yeni ekranımız burada gördüğünüz gibi sağlam. Bunu yerine oturtacağız ama önce bir deneme yapalım. Çalışıp çalışmadığını kontrolünü yapacağız sizlerle beraber. Bunun buraya düz bir zemine koyaraktan e, ekranın bağlantısını yapıyoruz.
Çıt sesini duyduk, oturdu. Dikkat edin ki bu buradaki kabloyu koparmadan, e, yeni aldığımız ekranda jelatinlerini sökmeden, e, çalışıp çalışmadan emin olmak için. Evet, gördüğünüz gibi dokunmatiğimiz çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi hemen hemen hepsinde sıkıntısız çalışıyor. Evet. Şimdi yerine oturtma işlemine geçebiliriz. Ee, öncelikle ekranımızın L C D ekranımızı yerine güzelce oturduğundan emin olacağız. Bunu bu şekilde yerine oturttuktan sonra sorunsuz kullanmaya devam edebiliriz. Gördüğünüz gibi Tab üç marka sesleri de duyuyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. Hepinize kolay gelsin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayınız.